Bazen al gelincikler tutarken kollarında, maziye savaş açar alaşılan kapılar. Bazen de sırlar gizler paslı tokmaklarında, hüzünlerin, gülüşün kavuştuğu kapılar. Büyüyüp gelişirken düşe kalka niyazla, komşu kızla, oğlanla, suç ortağı, yoldaşla, saklambaçta arkasında bulununca telaşla, bir çocuk çığlığının koşuştuğu kapılar. Gecenin ayazında karmış, kışmış demeyen, siperlenip duvarlara gün doğmadan gitmeyen, kıpkırmızı gözlerle titreyerek bekleyen bir sevda dervişinin tuş olduğu kapılar. Kahkahalar artarken sazların eşliğinde, kınayla, halaylarla, şarkıların sesinde, heyecandan şaşırmış damadın ellerinde bir gelin duvanın uçuştuğu kapılar. Bırakırken soluğu bir albüm sayfasında, sırlarından azade, günahları ardında, hıçkırıklar sürerken kalanın duasında bir ölüm vedasının doluştuğu kapılar.